3, 2, 1. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. 3, 2, 1. Takım olabilmek çok çok önemlidir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. 3, 2, 1. Başarmak için cesaret gerekir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. 3, 2, 1.
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Diyanet TV ekranlarındasınız ve bugün de sizlerle birlikte 3, 2, 1 diyeceğiz ve hep birlikte yarışacağız. Stüdyoda da birbirinden heyecanlı arkadaşlarımız var, kaşiflerimiz ve mucitlerimiz var. Onlar da sabırsızlıkla bekliyorlar. Acaba bugün hangi grup bütün puanları toplayacak veya çok puan toplayacak? Bizler de merak ediyoruz. İsterseniz önce arkadaşlarımızı tanıyalım, sonra da oyunlarımıza geçelim. 3, 2, 1. Sümeyye Sude Eroğlu 12 yaşında, 6. sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında resim yapmayı çok seviyor. Büyüyünce doktor olmak istiyor. Ebrar Ece Aydın 12 yaşında, 6. sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kardeşiyle oyun oynamayı çok seviyor. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyor. Ahmet Ege Çetinkaya 10 yaşında, 5. sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı çok seviyor. Büyüyünce polis olmak istiyor. Kuzey Doruk Türkmen 12 yaşında, 6. sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı çok seviyor. Büyüyünce avukat olmak istiyor.
3, 2, 1.
Evet, hoş geldiniz kaşifler Sümeyye ve Ahmet. Nasıl, heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız.
Ahmet, heyecanlı değil misin?
Yok.
Yapacağım diyorsun yani.
Evet.
Evet, göreceğiz. Daha önceden izledin mi, biliyor musun peki?
Evet.
Oyunlarımızı biliyorsun.
Evet.
Sümeyye, sen peki heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ne kadar heyecanlısın?
Yani biraz var.
Biraz var. Merak ediyor musun oyunlarda neler olacak, sonuçlar ne olacak?
Ediyorum.
Ediyorsun. Göreceğiz bakalım hep birlikte. Ve hemen bu tarafa dönüyorum. Mucitlerimiz Ebrar ve Kuzey. Ebrar, nasıl, heyecan var mı?
Birazcık var.
Biraz var. Sen de biliyorsun değil mi oyunlarımızı?
Hı hı.
Nasıl peki? Ne düşünüyorsun?
Yani yapabiliriz bence inanırsak.
İnanırsak tabii ki yapabiliriz. Doğru düşünüyorsun.
Aynen.
Kuzey sen peki?
Biraz heyecanlıyım ama inşallah yaparız.
İnşallah. Bakalım göreceğiz. Ama tabii ki şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Biz burada yarışıyoruz ama amacımız eğlenmek. Eğlenirken de öğrenmek, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, sizleri tanıdık ve bakalım ilk oyunumuzda neler olacak? Merak ediyorsanız başlayalım mı oyunlarımıza?
Başlayalım.
Başlayalım.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzla başlıyoruz. Ve ilk oyunumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk oyunumuz hadis tamamlama. Mucitlerimiz ve kaşiflerimiz de yerlerini aldılar. Heyecanla bekliyorlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde biliyorsunuz ki hadis tamamlama yapacağız. Panolarda kelimelerimiz var ve birbirinden farklı yerlerde biraz karışık koyduk onları. Ve 3, 2, 1 dedikten sonra hemen o kelimeleri birleştirerek hadisi tamamlayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Heyecanlı mıyız?
Evet.
Evet. Hayır.
Yalnız şunu unutmayın arkadaşlar. Eğer ki hadisi tamamlayıp zile bastığınızda eğer bir kelimenin yeri farklı bir yerdeyse ve farklı bir mana çıkıyorsa onu geçersiz sayıyoruz ve diğer gruba bakıyoruz. Onun için çok dikkatli olmanız lazım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Evet sevgili arkadaşlar, sizler de hazırsanız hep beraber 3, 2, 1 diyerek ilk oyunumuzu başlatalım. Haydi bakalım. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Haydi bakalım. İlk oyunumuz başladı. Hemen kaldırarak, kaldırarak, sürükleyerek değil de kaldırarak yapalım. Bitiren zile basıyor ve zilimize bastık. Hemen yerimize geçelim. Şöyle bakıyoruz. Ne yazmışız? Allah'ım bütün işlerimin sonucunu güzel eyle dedik ve hadisimizi doğru tamamladık. Mucitlere bir alkış geliyor. 100 puanın sahibi oldunuz. Kaşifler, bakalım siz de aslında güzel gidiyordunuz. Çok az kalmıştı. Zile bassanız olacaktı sanki. Ama üzülmek yok, daha 3 bölümümüz var. Mutlaka puan veya puanlar toplayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Evet, ilk oyunumuzu gördüğünüz gibi mucitler kazandı arkadaşlar. Ve şimdi de ikinci oyunumuza geçeceğiz. İkinci oyunumuzda puzzle tamamlama. Bakalım puzzle tamamlama oyununu hangi grubumuz kazanacak? Merak ediyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. 3, 2, 1 devam ediyor.
Evet, geldik şimdi ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuzda puzzle tamamlama yapacağız. Gruplarımız yerlerini aldılar. Mucitlerimiz ve kaşiflerimiz heyecanla bekliyorlar. Ebrar, daha önce hiç puzzle yaptın mı?
Yapmıştık Kuzey'le, hatta Kuzey benim bina arkadaşım, onunla 100 parçalı puzzle'lar falan yaptık.
Wow, çok büyük parçalı yani. Onlar daha miniktir tabii.
Aynen.
Hem onu yapmak da çok büyük bir sabır istiyor sanırım, değil mi Kuzey?
Hı hı.
Nasıl başardınız peki?
Bir saatimizi falan
Hep yardımlaştık.
Yardımlaştınız. Peki puzzle'da en çok neye dikkat ediyorsunuz? İlk başta, ilk şey
köşelerine.
Köşeler.
köşeler ve bir de renkler sanırım, değil mi?
Aynen.
Evet. Kaşiflerimiz Sümeyye ve Ahmet. Siz daha önce yaptınız mı puzzle?
Ben bayağı yaptım. Bozdum, tekrar yaptım.
Aynı şeyi bitirdin, tekrar bozdun.
Evet.
Evet Ahmet sen?
En fazla 500 parça yaptım.
500 parça çok. O zaman şimdi bu yapacağınız puzzle biraz daha kolay olacak sanırım sizler için. Bizim buradaki gördüğünüz gibi panolarda arkadaşlar parçalarımız var. Bu parçaları birleştireceğiz ve hemen üst tarafta gördüğünüz resmimizi ortaya çıkartacağız. Yalnız şunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Burada zile basmadan önce kontrol edin. Bakın eğer yanlış bir parça koyduysanız zile bastığınızda karşı grubun yaptığına bakmak zorunda kalacağız. Onun için hem dikkatli hem de çok hızlı olmanız lazım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sümeyye, hala heyecan var mı?
Çok.
Çok. Görelim bakalım. Yavaş yavaş yeneceğiz bu heyecanı tabii ki. Evet, madem hazırsınız o zaman hep beraber ne diyorduk?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Haydi bakalım, başladı oyunumuz. İlk parçamız duruyor sabit bir şekilde ve etrafına devam edeceğiz. Evet.
Aynen. Şura.
Şekline göre biraz daha hızlı olmanız lazım. Evet, hızlı olan kazanacak sanki. İki grubumuz da çok güzel gidiyor. <clears throat> Biraz aşağıya sanki, biraz aşağıya. Evet. Kapatmayın ellerinize, daha rahat yapacaksınız. En alta da sanki bir tane sarı gelecek. Az öncekini sanki doğru yere koymuştun ama çıkartmışsın. Evet, biraz aşağı, birazcık üstü. Evet, koyalım bakalım ne hangisi hangisine gelecek.
Ebru şu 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 şu. Şu şuraya. Tamam.
Parçaları yerinde birleştirirseniz daha hızlı olursunuz arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı, hızlı hızlı.
Buraya.
Bence o üçü de yaklaştırın, sarılara yaklaştırarak biraz aşağıya çekeceksiniz. O aşağıda olacak. Evet, aşağıda o, biraz daha aşağıda. İkinci parça sanki. Bakayım bu gruba da hemen şöyle. Evet, güzel. O üst parça sanki oranın olmadı mı? Üst parça oranın olmadı. Oraya başka bir parça gelecek.
Evet, ilk bitiren grup 100 puanı alacak. O biraz aşağı inmesi lazım. Birin parçası sanki aşağıya inmesi lazım. Birin parçasını aşağıya, en aşağıya indirmeniz lazım.
Evet.
Evet, yani 3 daha aşağıda. Hadi bakalım, hızlı oluyoruz.
Tamam.
Evet, güzel gidiyorsunuz. Aralara sıkıştırarak koyalım. Son 1-2 parça. Evet, çabuk olun. Sizler de çabuk olun. O da sanki oraya gelecek. Evet, biraz daha hızlı olmanız lazım arkadaşlar. İki grupta güzel gidiyor ve zilimize basıyoruz. Hemen mucitlerimizi de yerlerine alalım. Bakalım şöyle kaşiflerin yaptığı resme eksiksiz bir şekilde her birini doğru yere koymuşlar ve zile de bastılar. 100 puanın da sahibi oldular. Bir alkış gönderiyoruz. Ahmet, nasıl oldu?
Oldu.
Oldu, güzel oldu değil mi?
Evet.
Ahmet vallahi çok sert bakıyorsun. Şöyle bak, kaşlar da biraz havaya gidince acaba Ahmet'inkine doğru mu desek yoksa böyle zile mi bassak diye içimden geçiriyorum. Bir an ben basacaktım zile neredeyse. Evet, heyecanımızı yeniyoruz değil mi?
Evet.
Çok güzel. İki grupta güzel gidiyor. Bu bölümde kaybettik ama iki bölüm daha var. Bakalım o bölümlerde kimler puan veya puanları hanesine yazdıracak. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümü de geride bıraktık ve şimdi yine çok eğlenceli bir bölüme, çember atma bölümüne geçiyoruz. Bakalım orada 100 puanı hangi grubumuz kazanacak? İzleyelim, görelim. Geldik çember atma oyunumuza. Bu bölümümüz biraz heyecanlı ve biraz da hareketli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masamda çemberler duruyor. Bu çemberleri karşı taraftaki bulunan çubuklara isabet ettirmeye çalışacağız. Birazcık kurallarımızdan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar çemberlerimizi aldığınızda hemen ön tarafta bulunan çizgiye geleceksiniz ve kendi tarafınızdaki bulunan çubuğa doğru çemberinizi atmaya çalışacaksınız. Yalnız şunu unutmuyoruz. Eğer ki karşı grubun çemberine ya çubuğuna gelirse çemberiniz, o geçersiz sayılıyor, tamam mı? Onun için kendi tarafınıza atmaya çalışın mümkün olduğunca. Ve şunu da unutmayalım. Burada çok hızlı olmanıza gerek yok. Çok fazla isabet ettirmeniz lazım. Onu da yaparsanız 100 puanın sahibi olmuş olursunuz. Hazır mıyız?
Evet.
Heyecan var mı?
Yok. Var. Var.
Yok. Ahmet sende hiç heyecan yok. Süper. Heyecan yok. Aslında böyle gülünce bir şeyler çıkıyor ortaya ama çok ciddi bakıyorsun yani. Bu çemberlerin hepsini atacağım der gibi bakıyorsun. Öyle mi olacak yoksa?
Öyle olabilir.
Öyle olabilir. Göreceğiz bakalım. Oyunun sonunda kaç tane attık? Ha, grup olarak tabii ki göreceğiz. Evet, madem heyecanımız var ve sabırsızlıkla bekliyoruz. O zaman hep birlikte ne diyoruz? 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Haydi bakalım, oyunumuz başlıyor. Atalım çemberlerimizi. Evet, geliyoruz. Evet, biraz çizgiye yaklaşırsanız daha iyi olacak. Evet, çizginin oraya doğru. Daha dikkatli atıyoruz. Çevirerek çizgiye yaklaşın. Evet, Ahmet çok ilginç bir şey yaptım. Bakalım o inşallah içine, evet, dışa düştü. Biraz çevirerek atmanız lazım. Çevirerek. Evet, hadi bakalım çizgiye yaklaşın. Çevirerek atıyoruz. Evet, çok güzel gidiyorsunuz. Hadi bakalım. Biraz yakın olmanız lazım Ahmet. Geriden atıyorsun. Ayağını çok geriye atma. Çevirerek çok güzel gidiyorsunuz. Hadi bakalım. Son çemberlere doğru gidiyoruz. Bence biraz daha yakın olman lazım. Çevirerek atalım. Evet, geliyoruz. Evet, iki grubumuza da alkış gönderiyoruz. Ve hemen çemberlerimizi alıyorum şöyle. Evet. Ahmet, çok ilginç bir şey yaptın yarışma esnasında. Çemberi dik bir şekilde tutturdun. İlk defa rastladım ama tabii ki Sümeyye o keşke bu tarafa doğru düşmüş olsaydı o çemberimizde isabet etmiş olacaktı. Evet ve gruplarımız çemberlerini attı. Mucitlerimizi hemen sayıyoruz. 1, 2 ve 3 çember. Kaşiflerimizi sayıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 çemberle bu bölümde 100 puanı kaşifler kazanıyor. Alkış geliyor kaşiflere. Evet, aslında biraz daha yakın atsaydın Ahmet, sanki olacak gibiydi. Yine de isabet ettirdik. Öyle değil mi?
Evet.
İki grup da çok güzel yarıştı. Ebrar, bu bölümde kazanamadık ama son final bölümünde güzel bir atak bekliyoruz, tamam mı? Yapacak mıyız? Göreceğiz bakalım. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çember oyunumuzu da geride bıraktık ve artık final oyununa doğru gidiyoruz. Bakalım final oyununda hangi grubumuz kazanacak? Final oyunu biliyorsunuz ki nokta doldurma oyunu. Eğer sizler de merak ediyorsanız o oyunumuzda doğru cevapları sizler de bulabilirsiniz. Hadi bakalım hep beraber final oyununa geçiyoruz.
Ve final oyunuyla devam ediyoruz. Final oyununda gruplarımızın puanlarına bakacağız arkadaşlar. Şu ana kadar mucitlerimiz tam 100 puan kazandılar. Alkışlar gönderiyoruz mucitlere. Ve kaşiflerimiz şu ana kadar tam 200 puan topladılar. Alkışlar geliyor. Evet, final oyununda da bildiğiniz gibi nokta doldurma yapacağız. Şimdi 3 tane soru soracağım teker teker ve bu 3 soruda doğru cevabı veren, yani en çok doğru cevabı veren grup 100 puanı hanesine yazdıracak. Ama şuna çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Cevabımızı hızlı bir şekilde yazıyoruz ve yazım biter bitmez zile basmanız lazım. Onun için zile ilk basan grubun yazdığına bakmak zorunda kalacağız. Geç kalmayın, tamam mı? Sevgili arkadaşlar, nokta doldurma oyunumuzda sizler de soruları çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Bakalım 3 soruda en fazla kaç tane doğru cevap bulacaksınız? Merak ediyoruz, göreceğiz. Hadi bakalım hep beraber 3, 2, 1 diyerek final oyunumuzu başlatalım. 3, 2, 1. Hemen kalemlerimizi alıyoruz ve ilk sorumuzu soruyorum. Öğle ile akşam arasındaki namaz nokta noktadır. Ve zilimize bastık. Çevirelim. Evet, çevirelim. İkindi doğru cevaptı. Evet, sen de ikindi namazını da yazdığın için biraz uzun sürdü sanırım. Doğru cevaptı o da ve ilk sorumuzu mucitler bildi. Hemen silelim. Çok güzel. Ve ikinci sorumuza geliyoruz. Hazır mıyız? Hazırız. İkinci sorumuz geliyor. Duaların sonunda kabul buyur anlamında nokta nokta deriz. Ve zilimize bastık. Çevirelim. Amin doğru cevaptı. Siz de doğru cevabı buldunuz aslında, amin demiştik ama N harfi kaldı ve yetiştiremedik sanırım. Başa baş gidiyor. Çok güzel. Heyecan arttı mı?
Daha çok arttı.
Arttı mı? Ahmet daha çok mu azaldı? Ahmet biraz yardımcı ol. Bak bu bölümde doğru bilirseniz 100 puan kazanacaksınız, tamam mı? Evet, mucitler, son sorumuza geldik. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ve son sorumuzu soruyorum. Burada soruyu soracağım fakat nokta nokta bırakacağım yere dikkat edin arkadaşlar. Önce yazarsanız yanlış cevap da yazmış olabilirsiniz. Soruyu da çok dikkatli dinleyin. Yağmur sonrası güneş ışınları sayesinde gökyüzünde ortaya çıkan renklere nokta nokta denir.
Ya.
Ve zilimize bastık. Biraz da erken bastık. Buradan geldi. Gökkuşağı doğru cevaptı. Aslında orası da bildi. Biraz hızlı yazmanız lazımdı. Heyecandan ellerin mi titredi? <laughs> Evet, olabilir. Sağlık olsun. Yine de cevapları doğru bildiniz. Tebrik ediyoruz. Bu soruya da kaşifler doğru cevabı yazdılar ve 3 soruda 2 doğru cevap vererek kaşiflerimiz 100 puanın sahibi oldular. Alkışlar gönderiyoruz. Evet, final oyunundan sonra puanlara bakacak olursak mucitlerimiz şu ana kadar tam 100 puan topladılar. Alkışlar gönderiyoruz. Ve kaşiflerimiz de şu anda 300 puan topladılar ve bugünün birincisi oldular. Alkışlar geliyor. Tebrik ediyorum. İki grubu da tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel yarıştınız. Bugünün anısına sizlere birer tane hediyemiz olacak arkadaşlar. Kullanırken, okurken bizleri hatırlarsınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şöyle hediyelerimizi de bunu sana vereyim. Bu da senin olsun. Evet, şöyle. Bunlar da sizin. Evet ve oyunumuzu bitirdik. Hemen şöyle döneceğim. Ebrar, ne hissediyorsun bakalım? Nasıl geçti?
İyi geçti, sağlık olsun.
Sağlık olsun tabii ki.
Oyun zaten oyun oynayıp eğlenmek için geldik buraya. Yani tebrik ediyorum onları.
Çok güzel bir alkış gönderelim. Centilmence bir konuşmaydı. Kuzey, sen ne hissediyorsun bakalım?
İlk geldiğim için çok heyecan yaptım. Hiçbir şey yapamadım ondan dolayı. Hatta bacaklarım bile titriyor. Yani gene de tebrikler. Çok iyi çalıştınız.
Evet, bir alkış daha Kuzey'e geliyor. Evet, kaşiflerimiz Ahmet. Ne söylemek istersin bakalım?
Güzeldi.
Beklediğin gibi çıktı mı oyunlar peki?
Çıktı.
Heyecanlı mıydı?
Yok.
Hiç heyecan olmadı yani. Her yerde çok sakindi.
Olmadı.
Hep hayatın boyunca sakin misin peki Ahmetciğim? Hiç heyecanlandığın bir yer oldu mu bugüne kadar?
Yok. Olmadı.
Hiç olmadı. Hiç heyecan yapmadın.
Olmadı.
Bakalım ama birazcık heyecanlanmamız lazım. Çünkü hayatımızın her yerinde heyecan çok güzeldir. Mutlaka bazen heyecanlanarak yaşayıp bu heyecanın da tadını çıkarmak lazım. Tamam mı Ahmetciğim? Ve Sümeyye, sen ne düşünüyorsun bakalım?
Gayet güzel geçti, iyiydi.
Başta ne düşünüyordun, şimdi ne düşünüyorsun bakalım?
Ya başta çok heyecanlıydım ama şimdi bayağı azaldı yani.
Evet, sen de karşı grubumuza bir şey söylemek ister misin?
Yani tebrik ediyorum. Onlar da çok güzel yarıştılar.
Evet, güzel bir rekabet oldu sanırım.
Evet.
Evet, iki gruba da bir alkış geliyor tekrardan.
Evet arkadaşlar, bugün bizimle birlikteydiniz. Ayaklarınıza sağlık. Katıldığınız için sizlere ben de teşekkür ediyorum. Geldik vedaya. Veda zamanı geldi. Sevgili arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik ve veda ediyoruz. Bir sonraki programda sizleri tekrardan Diyanet TV ekranlarında görmek istiyoruz. Eğer sizler de oyunlarımızı merak eder ve bizimle birlikte olmak isterseniz tekrardan ekran başında olursunuz. Ama şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
3, 2, 1. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. 3, 2, 1. Takım olabilmek çok çok önemlidir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. 3, 2, 1. Başarmak için cesaret gerekir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. 3, 2, 1.